Kaldım.
Trafiğe yakalandınız.
Kutlamaya ve trafiğe kaldım. Ee, ve e, şey, böyle hep böyle gelmek istediğim defilelerden sevgili Zehra'nın ve Mert'in olduğu o heyecanlarını paylaşmaya e, için ayrı bir stres yaşadım. E, geç kalacağım mı, artık ne olacak diye. Neyse ki tam zamanında yetiştim ve çok güzeldi.
Bugün, bugün genç jenerasyon mankenleri de izlediniz.
Büyüleyiciydi benim için. Evet.
E, yeni nesli nasıl görüyorsunuz?
Nasıl? Nasıl?
Yeni, yeni nesli nasıl, nasıl görüyorsunuz?
Biblo gibi hepsi. Hepsi gerçekten çok güzel.
Efendim,
Güzel olmanın dışında kıyafeti taşıyabilmek de çok önemli. E, tasarımlar çok güzel, modeller çok güzeldi. O yüzden yani bizim için çok hızlı bitti. Biz Özge'yle de aynı şeyi konuşuyoruz. Böyle kendimize atasımız geliyor. Çok oturmaya alışkın olmadığım için ama benim zaten izlediğim birkaç tane defile var. Bir veya iki. Bir tanesi de bu zaten.
efendim sizden sonraki kuşak, özellikle onların isimlerini çok bilmiyoruz. Sizin kuşak sanki bir başkaydı. Başka bir aurası vardı mesleğinde. Neden böyle oldu efendim?
Mesleğin de çok, yani bizle alakalı veya alakasız bununla ilgili yorum yapamam ama artık her şey dijitalleş, dijitalleştiği gibi e, bence şey, o yapay zeka robotları bir gün bence bu modellerin yerine de podyumda yürüyecek gibi geliyor.
Evet.
Benden söylemesi yani.
Şu anda şu anda yapay zekayla model yapıyorlar ve kıyafet giydiriyorlar efendim onlara sosyal medyada.
Evet. Dolayısıyla da bence şu anda bu dönemde modellik yapan arkadaşlarım tadını çıkarsınlar. Biz dönem olarak gerçekten bu işe, e, işin gerçekten en keyifli zamanına e, geldik o doksanlar döneminde. Hiç aklım kalmadı mesleğimde ama gene olsa gene on sene daha yürürüm, o kadar hala seviyorum yani biliyorsunuz.
Günde kaç defile yaptığınız olmuştur en fazla?
Yani inanın üç defile yapıyorduk haftada, çok fazla defile. Yani her gün defilemiz oluyordu, her markanın defilesi oluyordu. Bir de bu artık böyle tek düze yürümeler yoktu bizde. Biz danslı, şarkılı, yani biz bayağı müzikal gibi defileler yapıyorduk. Hatırlayacaksınız sevgili Uğurkan Erez'le birlikte. Biz bir gün önceden provalar yapıyorduk. Yani ölüyordu, bizi öldürüyordu yani Uğurkan gerçekten çalışmaktan. Bizim için o defileye çıkmak bambaşka bir şeydi. Şimdi çok daha pratik. Ama günümüze göre artık e, bu daha beğeniliyor ve seviliyor. Ama biz gerçekten o dönemin en şanslı insanları diyebilirim.
Çağla Hanım, astrolojiyle aranız nasıl?
Yok ya.
Yok mu?
Yani şöyle, bir tek burcumu biliyorum. Bizim programda da çok fazla geliyor çok sevdiğimiz astrologlar, yazarlar şey.
Evet.
Ama ben her seferinde şey diyordum. Benim şey neydi, yükselen neydi? Ay burcum ne? Unutuyorum çünkü en azından şu an bu böyle bir dönemde çok fazla ilgilendiğimi söyleyemeyeceğim. Ama Oğlak burcu olduğunu biliyorum. Tahminim yükselenim ikizler, ay burcum Başak. Konu bu kadar.
Evet. Astrologlara göre iki bin yirmi beş yılı aşk, sevgi ve evlilik yılı olacakmış. Var mı sizde de ufak tefek hareketlenmeler?
Valla bana Zeynep Turan beş senedir aynı şeyi söylüyor.
Vallahi mi?
Mesela iki bin bir, iki bin yirmi bir oluyor. Sen diyor aşık oluyorsun diyor. İyi tamam diyorum Zeynep, sen öyle diyorsan okey. İşte iki bin yirmi oluyor. İşte evleneceksin şöyle, sen diyor böyle yapıyoruz. Vallahi gerçi ben bir de şey yapıyorum. Aa öyle mi? İyi hadi bakalım.
Şaşırıyor musun?
Yani şey diyorum. Sonra geliyorum hesap sormuyorum. Çünkü ona, o sadece gökyüzü tahmini yaptığı için e, hepimiz için öyle olsun.
O zaman gökyüzü sizden yana değil herhalde.
Yani bu
Çok barışmıyoruz ya.
Vallahi bu hayattaki bir sürü şey benden yana <laughs> da e, ben ondan yana olmayabilirim sadece, böyle söyleyeyim.
Efendim son soru. Ee, bilmiyorum takip edebildiniz mi? İran'da bir kadın eylemci çok ilginç ve cesur bir eyleme imza attı.
Evet.
Siz bir kadın olarak neler düşünüyorsunuz o konuyla ilgili?
Bir kadın değişir, bütün dünya değişir. Ben orada o fotoğrafı gördüğüm zaman bütün hemcinslerim gibi tüylerim diken diken bir şekilde e, onun cesaretine, onun oradaki varlığına e, saygı duymaktan başka, onun kararına saygı duymaktan başka. Çünkü bence yüzyılın protestosu diyebiliriz.
Evet.
E, ve bence birçok şeyi değiştirecek. Belki birçok spekülasyon yaratacak konuyla ilgili ama e, o cümle beni beni çok etkiliyor. O kadını gördüğüm zaman bütün kadınlar adına birçok şeyin değişeceğini hissettiğim bir an.
Efendim Türkiye içinde zaman zaman böyle eleştiriler oluyor. Türkiye İranlaşıyor gibi.
Aman.
Korkmalı mıyız sizce?
Yok, soru, soru bana ağır bir soru yani bu. Hayır, asla değil. Türkiye. Ee, Türkiye Cumhuriyeti var olduğu sürece ilelebet zaten var olacak. Biz de hem artık genç değiliz. Biz artık yaş aldık ama gençlerimiz, benim çocuklarım e, Atatürk'ün izinde, Türkiye Cumhuriyeti'nin izinde e, çağdaş hem kadın olarak hem toplum olarak da bence e, asla öyle bir şey olmayacak diye düşünüyorum.
Coğrafya kader mi?
Ee, ben kaderci bir yapıya bir tık sahip bir insanım ee, ama bir o kadar da değilim diyeyim.
Evet.
O yüzden yaşayarak görmeyi seviyorum.
Bu konuda
Co- coğrafya kader değil.
efendim geçmiş yirmi dokuz Ekim'iniz kutlu olsun. Çok teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ederim. Aman efendim, ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çağla Hanım bir detay alalım.
Tamam.
Çok sağ olun.